Hayırlı sabahlar, gününüz aydın olsun değerli takipçilerim. Cemile'nin YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Banaz Comburt Köyü'nden sevgiler, selamlar. Herkese buradan bayram mübarek olsun diyorum. Bayramınızı kutlarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim değerli takipçilerim. Ee, Allah herkese Rabbim sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğunla, çocuğunla güzel bayram geçirmesini isterim herkesin. Arkadaşlar biz köydeyiz, Comburt köyündeyiz. Annemgile geldik e, sabahleyin erkenden. E, bugün biz annemgilde keseceğiz kurbanımıza. Neden derseniz biz e, kardeşlerimle annemgilden düv alıp ortak kesiyoruz. Burada hallediyoruz, yüzüyoruz. Ondan sonra cazım etini parçalıyoruz, öleşiyoruz. Ondan sonra herkes evini götürüyor. Şimdi biz kahvaltıyı annemgilde yapacağız. Kahvaltı hazırlıyoruz. Bayağı erken geldik. Kardeşlerim dün geldiler. Ben bugün geldim. Nasip olursa dedim sabahleyin çıktık yola geldik hayırlısından. Şimdi bir taraftan çayımızı koymuşlar. Sofralar hazırlanıyormuşmuş. Ben de tabii hazır üstüne geldim. <laughs> Annem peynir çalıyor dışarıda. Soframız hazırlanıyor bir taraftan. Şöyle göstereyim sizlere. Bizim kızı çayı koyduk. Annem buraya kavurma koymuş. Onu göster.
Geçen seneki etten.
Geçen sene etten arkadaşlar. Daha bu senekini kesmedik. Bu geçen seneki et. Çayımız kondu.
Ne?
Anam da kamera başladı.
Ben çalmanın
Anam, <laughs> anam da anam da orada ee, peynir çaldı arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Tencereleri boşalttı tavalarımıza. Şöyle göstereyim. Ee, lokum yapmışlar dün. Dünden lokum yapmışlar. Tencereye doldurmuşlar. Koymuşlar bugüne hazırlık. Yakın gösteriyor bizim kız. Çocuklar sofra hazırlıyorlar balkonda.
Rümeysa, Sevim. Rümeysa.
Rümeysa'nın kucağında Hatice. Soframız hazır. Sallama bakalım bizim kız. <laughs> Dur geç.
Çingenelerini bulamayacak mutfaktan alanı.
<laughs> Anam diye çingeneleri bulamayacak diyor.
Nereye o anne, ne hana?
Bakalım bir toplan diyor çekin gınalar beni koca diye.
Bak.
Temiz ya.
Bakalım bir sabahleyin kahvaltımızı yaparız ondan sonra bir, bir birden toplarız anne.
Ee, beni bakalım beğenmezler bu yol.
<laughs> Bir ya.
İyi ya kızım, topluyor da ne olacak?
Nereye kadar tertemiz ha ya.
İçeride topladık yatak, yorgan.
Hayır, buralar bak bir çekişirler beni be.
<laughs> Ne çok şekilde.
İyi bakalım gal ya.
Buralar derlenmiş, toplanmış. Bizim kızla bizim gelin dünden geldiler. Annemin temizliğini yapmışlar. E, camları silmişler, buraları örtüleri silkmişler, geri sermişler. Değerli takipçilerim.
Buralarda toplanmış değerli takipçilerim, tertemiz. Annem baklavayı yapmış arkadaşlar bir davul zinisi. Gördüğünüz gibi bir de küçük zini yapmış. Bana annem baklava yapma kızım bu bayram dedi. Annemden baklavalar. Ben her zaman yiyorum annemden de. Bu sene hem vaktim yoktu hem de annem ben yapma dedi. Ben yapacağım. Benden götürürsün dedi. Baklava yapmışlar dün. Bizim gelinler, bizim kız dünden geldiler arkadaşlar. Onlar dün her şeyi yapmışlar, hazırlamışlar. Burada da ekmekler olmuş arkadaşlar. Bir fırın ekmek olmuş. Bir semet yapmışlar ikizini. Birinin yarısını yemişler. <clears throat> Birine de şimdi yiyeceğiz arkadaşlar. Fırın kokulu ekmeğin arkasından besemet sürmüşler. Şöyle gösterin. Ekmeklerin üstünü örtü örtmüşler kurumasın diye. Ekmekler şöyle örtülü değerli takipçilerim. Ben açtım. Kurumasın diye. Baklavanın üstünde dizini varmışmış. Yine onu da ben açtım. Şöyle örttüm. Ekmekle, besemetle, baklavalar, etle hazırlanmış. Ben gelesi arkadaşlar. Ben hazır kondum. Evet arkadaşlarım, annem tekrar sobamızı yaktı. Annemin burada dışarı söylemiştim sizlere kiler gibi. Sabah sütlerini koydu tekrar. Sütler bir şey arkadaşlar. Sütümüz kabarıyor. Çayımız pişti. Ee, kavurmamız da burada. Uh, yine ısınıyor arkadaşlar. Burada da akşam sütü var. Akşam sütünden sabah sütünü karıştırıp annem çocuklar peynir. Annemin bura e, balkonun yanı başına. Abim buraya oda gibi çevirmedi şöyle arkadaşlar. Burada kuzinesi var annemin. Biz geldik mi burayı çok seviyoruz. Kahvaltımızı burada yapıyoruz. Buz gibi dışarı. Tabi buraya balkonun e, balkondan ekli şimdi göstereceğim. Şimdi balkonun şöyle öbür tarafı. Burada büyük balkon değerli takipçilerim. Soframız hazır arkadaşlar.
Ver kızım.
Soframız gondo. Besemetimiz, lokumlarımız, kaymağımız, taze köy peynirimiz. Annem gemlik zeytin yapıyor kendi.
Domates doğal, salatalık doğal.
Domates. <laughs> Domates kendini değil yalamanım kendini mi Rümeysa?
Bilmiyorum ki.
Şurada biberlerimiz.
Ama köy domatesi gibiydi.
Değil mi? Hatice. Kızım bay bay de.
Bay bay dedeler. Hadi dezine bay bay.
Daha milletler gelmedi. Bir yandan sofra hazırlıyoruz arkadaşlar.
Olmaz.
Ee, şimdi toplanacağız. Ekmeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra nasip olursa kurbanımız kesilecek. Ama biz milletleri bekliyoruz.
Hatice. Al kızım.
Ne oldu? İnek inek korkuyorum.
Vav olsun giy anne babaanneninkinden.
Yıkanmış dava.
Ay senin yok mu şalvar malvar?
Ben vallahi bir tek kendim getirdim. Ha kendim giydim.
Ananın var canım Sema onun şey.
Keyin.
Tertemiz.
Ya ikimiz aynı giyineceğiz.
Gülsüm yengen dezen vardır. Avundan kanın birini giy.
Ben sana bin kere dedim şalvarını unutma.
Ya ikimiz aynı giyinecektik biz.
Getireydin Nursey'im o zaman düşünedin de getireydin.
Ben bin kere dedim Sema şalvarını getir bak.
Düşünmedim de. Şalvarını getir demedim. Şalvar giyeceğim dedim.
Ya ısır ya bunu.
Varsın varsın.
Bunu götür.
Annem inekleri çıkardı arkadaşlar. İnekleri suluyor. Şöyle iyisem gösterebilir miyim? İçiyorlar orada. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere köyden kesik kesik e, göstermeye çalışıyorum. Köy hayatına. E, çok isteyenler var değerli takipçilerim. Böyle şehirde durup da köy hayatı yaşamak isteyenlere gelsin bu videolarımız. He yenge. He? Geliyorum bir dakika. Geleyim mi? Ahmet Demin ona mı geldi suya? Ahmet Demin.
Ne?
Anne kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin, günaydın.
Günaydın.
Abi makine takıyorum, zaten abi bizim makine taktırmıyor, ona debe diyor, ben de ben elimden cıpladı.
Bu niye taktırmıyor ki makine ya?
Böyle çıkıyor, hareket tepesine çıkıyor, yabancı oldum, zaten elinden alışmış. Ben ben abi böyle elimle savuyorum buna. Ne yapayım, acık gidemem, bunu gelir gidelim. Evet. Hey. Hey.
Köye mecburen malın olmadı mı olmuyor işte gari. Ev arkada bakamıyoruz ya. Ne yapacağım gari? İlle deden malcan istiyor biliyor musun? Makineye taktın mı iyi oluyor da abi saldırmıyor öteye. Mecbur kalın elimle dikletmeye.
Annem sütleri kaynattı sabahtan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sütten kaymağını alacağız. Kaymağını alıp kaymağını yiyeceğiz. Maşallah maşallah. kırk bin kere maşallah. Annemin buraya dışı arkadaşlar.
Gel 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 gel. Sakin, sakin ol. Oy. Beni tanıyor. Aç tanıyor beni.
Ha, sesin geldi ama Mehmet.
He?
Senin sesin geldi.
E o zaman gel.
Geldi. Abin nereye gitti?
Ne?
Oğlum hadi neye duruyorsunuz la?
Ne bu ne yapacağız ana? Adam gelmeyince neyle?
He?
Adam gelmiş ne için?
Adam gelmeyince neyle? Alıp geleceğiniz mi?
Niye?
Adamlar.
Yok lan adam gelir taksisinden ya.
Yani
Gelen yok.
adam gelmeyince ne yapacağız orada?
Ya götürem orada hiç olmuyor. Açık tuzumuz verek ya.
E götüren var ya. Götür.
Gelen geçene ağlayayım.
Arkadaşlar annem sütü kaynatmış. Maşallah kaymağın anamın. Tor.
Çocuklar yesin diye.
Torunum.
Namazdan geldiler hepsi de. Kaymağı doğala bak ne güzel. Kuzunun üstünü pişirdim. Ona çocuklar alıveriyorsun, yiyecekler şimdi.
Altına da peynir çalacak değil mi anne?
Ya peynir çalacaksın sütü. He, pişirdim akşamdan. Ha bak.
Ee, arkadaşlar görüyor musunuz mu? İşte köy hayatın buraları güzel.
He, ha bak.
Doğal köy hayatı. Kaymağın eyvallah.
Çocuklarım yiyecek bunları benim. Ben bunları az çocuklarım gelecek diye hazırlıyorum böyle. Çocuklar çok seviyor. Evvellerden koyunumuz vardı, şeyimiz vardı. Şimdi neyimiz var?
Alışkın olduklarından.
Bu e, alışkın olduklarından alıkorurum. Hiç onlar gelesi hazırlarım her şeye böyle ben. Bak can istediği kadar yiyecekler. Bu da kaymak, bu da kaymak.
Görüyor musun arkadaşlar? Kaymağı erkmiş annem. Çoluk çocuk.
İlkmedim, ilkmedim. Akşam çaldım peynir ya, onun kaymağı.
Sütü. Ee, maşallah.
He.
Anamın inekleri maşallah yağlı arkadaşlar.
He.
Simenter inek olduğundan e, kırk bin kere maşallah sütlerini, kaymaklarını görüyorsunuz arkadaşlar.
He.
Kuzine de pişiriyor annem böyle.
He.
E, peyniri annem çiğ çalmıyor. Her zaman pişirip de çalıyor.
Biz aşağı küsün. Küsün koma yine.
Oraya gelmişsiniz ya o.
Ay yandı. Şu an yandı bak yana gel o. Desin elimiz elimiz oğlum yanmaz. Çıkıyor.
Tankeri kim getirdi? Kamil mi getirdi tankere?
He, ben getirdim.
İyi olmuş.
Şu an iyi oluyor işte ya.
Sula yok ya. Sula enerji de kalmadı. Yerlerim olsun.
Zaten sabahleyin
Ha.
Pekala Allah'ın izniyle kestik ya.
<laughs> Sen konuş gel Kamil bakalım.
Çok meşhur olurum ben o zaman.
He?
Çok meşhur olurum.
Sen çek dedin, ben seni çekiyorum. Kamil benim dayımın oğlu. Biraz komiktir kendi.
Yok. Ben utanıverim bak.
İncil'e geldim yenge memlekete.
Nereye lan? Nerede
Karşıdaki dayımın hanımı. Şu yanı başımdaki amcamın hanımı. Yine bu da dayımın gelini. Bu da amcamın hanımı.
Bak be buraya diyorum. Bıçağı verin lan be. O bıçak kesmiyor ya.
Seni ben bıçak ben.
Kızım şu elindeki bıçağı ver. Bu bir bir kesiyor.
Seninki bu. Bunu sakın benim. Dur dur kesme.
Bakalım.
Aç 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 aç. Aç besliyorum işte.
Tamam. Seninki sen de git.
Muhammed'e.
Gidiyor gidiyor.
Kendine.
Çok büyük kesmesin oğlum, kalkmaz o. Merhaba arkadaşlar.
Ahmet geç şuraya lan be.
Hayırlısıyla gururumuzu kestik.
ALLAH kabul etsin değil mi Allah?
ALLAH kabul etsin. Asker gitmeden kurbanı gördük yani.
Asker gitmeden kurbanı kesecekti gidecek benim oğlum.
Bir saniye.
Hangi?
O bacağında niye biliyor bu? Bak. Bacağında niye biliyor?
Ama sen kendin bilmiyorum lan.
Bak şöyle parçalayacağız normalde.
Oturalım mı? Ben çok güzel budağı da otururum. İki de otururum değil mi? Diğer bir ya. Hatırlıyor musun? Tutuyorsun, şimdi çok güzel alıyorsun geliyorsun.
Uzağa çıkar değil mi?
Ne?
Tamam. Ha şuna bak şunu yıkayamıyor. Kaçın.
Suyu sarsı, suyu suyu suyu.
Kamil. Oradan
Az kaldı.
Biraz evet çıkarttık mı tamam.
Ya şuradan geç, çek çek. Asıl iş burada oluyor, gel. Sayın izleyicilerim.
Kamil abi hadi ünlü oldun hadi.
Hoş bulduk. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Allah ALLAH kabul etsin ha.
Elimi boruyu niye elliyorsun?
Maşallah güzelmiş kurbanlık.
Hani geç bak.
ALLAH kabul etsin.
İşte. Hala. Bir girelim mi?
O gider.
He?
Bunu bir çıkarın siz.
Gitmez orası.
Valla. Eline gel bak su var.
Oğlum ben suyu cebine etmem bak ya biz de halledeceğiz yavrum. Kusura bakmayın üstümü çıldırdınız.
Ya sen gidin.
Oğlum keser.
Bak delerseniz eti mahveder. Karın patladı mı iyi olmaz.
Bak senin bıçak eline yakışmıyor.
Hani buradan var ya arkanızdan ışık vuruyor. Hala ışık vuruyor.
Kurbanımıza yüzdük geldik arkadaşlar. Ben pek ellemedim, pek gitmedim. Ben kurbanı sevmiyorum yüzmesine, kesilirken veren bakamıyorum ben. Ee, bir hoş oluyor içim. Ama girip çıkıp durma lan.
Ya içeri havası şunu indirelim.
İyi açıver. Annen, babaannen sinek giriyor diyor.
Anne ışık vuruyor size.
Şimdi başladık kurbanımıza halletmeye, paylaşmaya. Ee, neydi o? Altına uğraşıyorlar. Kimdi o bunlar?
Öldüler onlar geçen sene. Trafik kazasında öldüler.
Sekalasena Metin Akpınar. Altına uğraşıyorlar arkadaşlar. Onlar gibi biz de.
Anne karan hiç çıkmıyormuş ki sizin yüzünüz.
Şöyle geç o zaman sen. Arkamızı geç o zaman sen.
Arkadan da karanlık çıkıyor. Oradan da buradan ışık vuruyor.
Burada İbrahim abi yine dediğin gibi. İbrahim abi bakalım ne yapıyor kemiklere.
Ben de orada bir şey yapıyoruz diyorum yani. Ben diyorum ben ben.
Dede.
Ey kızım. Bakan mı? İyice bakan mı?
İyice bak.
Dedem de yüzüğü kurban de.
Dedem de yüzüğü
Ben bizim oğlan yoruldu. Yok içeride dinleniyor.
Aman!
Ben bu
Ahmet! Ahmet! Ay Ahmet gel oğlum bir İbrahim abi yardım ediyor.
Açık yardım edin oğlum kaldırın gel. Hayır yine yat sen. Azıcık çeviriver diyor.
İbrahim! Sen?
Hadi. İbrahim'e bakından gelemedi galiba.
Yarın yatar şimdi denizde.
Yarın akşamıcık dinlen. Bugün yoruldu.
Yarın bence yatamam vardık şimdi.
He he çayı koymam gerek. Çayımızı içelim. Bütün bunlar hep kıymalı mı gidecek şunlar ya?
Bundan başka bir şey olmaz.
Arkadaşlar birazını kıymalı kayırıyoruz. Birazını kavurmalı kayırıyoruz. Biz burada parçalıyoruz. İçeride şey etmiyoruz. Sadece poşetliyoruz. Bizim kız da şimdi kavuracak ki ben ilk gün kurban etinden yiyemiyorum. Ne bileyim. Bir gün dinlenmesi lazım. Burada bizim kız bütün değiştirge bizim oğlan. Burada da kavuracağız ona. <laughs> Bizim oğlan valla. Az uyudu o hemen kalkmış ya.
Buz koyuyor değil mi?
Telefon açtı ondan oldu herhalde. Uyudu mu Hatice Rümeysa? Hiç konuşma kanka.
Ne?
Altını yapmış kokuyor.
Değiştirin valla. Halan kalkma imkanı yok.
Durum yok o. Durum yok hayatta dün her yerleri batırdık.
Açık geçmedi mi?
Geçti yediğinden.
Ya onu bakan bir doktora götür şunu.
Hayır ishaletiyle bakan normal döndü ya da.
He.
Bir şey çok gidiyor.
Ben de ishal mi diyorum?
Ha, yok galiba.
Evet arkadaşlar, şu an eti kıygı, kıydık tarttık. Şimdi alam gel bulaşıkları yıkıyorlar. Hey ala.
Evet halam. <laughs> Halam. Arkadaşlar etimizi hallettik. Poşetledik, koyduk. Şimdi bulaşıklarını yıkıyoruz bizim gelinle. Bizim kız içerileri topluyor. Bizim oğlan geldi çay içiyor. Annem gibi, babam gibi o içeride. Biz de bu bulaşıkları yıkayıveren de öyle gidelim diye gideceğiz galiba. Bayağı vakit oldu, akşam oldu.
Hey, meme yok.
Annem benim sular da akmıyor. Bir de onlardan koyup koyup yıkıyoruz işte böyle.
Ne olacak bu köyün böyle işi ya, hali ya.
<laughs> Vallahi diyorum hala.
Ha oradan.
Kışın suyu bol oluyor. Yazın tam lazım olacağı sıra suyu olmuyor.
Aslında yazın olması lazım.
Değil mi anam? Tersin olması lazım aslında. Bahçe suluyorlar adam ya, ondan kapatıyorlar yazın.
Ha.
Sulara.
İyi ya tabii o yüzden lan.
Alo, selamünaleyküm, iyi bayramlar.
Gecem akşam oldu galiba.
Şey mi, kıyma çekiyorsunuz mu?
Akşam oldu delam.
E ne diyorsun?
Saat yediye geldi.
Yedi mi geldi saat?
He, yediye üç mü geçiyor, beş mi geçiyor?
Abo. O kadar geç olmamış yine ya.
Genelde gari.
Çok mu der şimdi de?
Kıymayı yaptıram da.
Ama bunun öncekine göre azıcık geç oldu. Değil mi hala?
Evet ana.
Şimdi azıcık yine zorladı ya o yüzden. Niye hala?
İyi halam sen, <laughs> sen konuş bakalım. Halam yorulduk diye konuşmaya canımız istemiyor diye.
Doğruya doğru şimdi.
Şu bıçakları
Ben o kadar da yorulmadım da.
bıçakları falan.
Cemile çayınızı
Şimdi halam gibi o kadar.
Anne bu bulaşıkları yıkamadan nasıl içeceğiz biz sen? Bulaşıklar yarım mı kalacak?
Baba.
Ne?
Yemek.
Oradan koca şeyden dolduruyoruz galiba. Suları bile.
Bilmiyorum bekten çektirin ya.
Hı?
Çektir.
Nasıl giderken çekti?
Anne.
Ben geçeceğim gideceğim.
Hani diyorsun uşaktı geçen sene kaç para çekildi?
Ben bayramdan sonra çektireceğim onu. Dinlemekten. Ha geçen geceden gördüm cıvık gibi.
Aç dinlensin Adem ya.
Bahadırlığa yakın olsa bir buçuk lira çekmeyecek.
Çabuk. Hadi.
Önce bıçaklar alan var.
Bıçaklarımızı gördünüz mü arkadaşlar? Bıçaklarımızı, baltalarımızı yıkadık.
Şurada kocaman bir satır gibi bir şey var.
Bıçakları da yavruya koy diyor bizim kız. Durdur anam, durdur da.
Dur dur.
Arkadaşlar biz işi bitirdik galiba. Tatlı yiyoruz, çay içiyoruz.
Ee.
Çayımız pişti, çayımız geldi. Oturduk anamızın, babamızın yanına. Halleşiyoruz, dertleşiyoruz.
Ee.
Birazdan gideceğiz. Babam öyle diyor, gel, gelmeniz seviniyoruz diyor, gitmeniz üzülüyoruz diyor. Geçen bizim olan. Aha böyle yenice oturduk. Öyle çay içiyoruz. Bir yandan tatlı yiyoruz. Annemle, babamla acık hasretimizi giderdik. Gideceğiz galetlerimiz var.
Dağılacağız, dağılacağız galiba.
Akşam oldu. Etlerimiz var poşetlerde. Kapının kenarına koyduk. Birazdan gideceğiz galiba. Yolcu yolunda gerek.
Gelirken bir acı, giderken bir acı.
Yabancı oldum mu, gurbette oldum mu arkadaşlar, işte böyle galiba yapacak bir şey yok. Annem öyle diyor, anne diyoruz biz burada hepimiz olsak seni çabuk bıktırırız diyor. Annem de o zaman diyor bıkmazdık, insan evlatından bıkar mı diyor. Ben de bıkmazdı diyor. Çok oluruz ya biz kalabalık olduğumuzdan arkadaşlar. Sen ne işin olursun sen?
Şuraya bunu.
Yani ben de görmedim de.
İnsan yuvasından bıkar mı ya?
Neyse haftaya
Yani sizin yanınız gelirken dünya benim oluyor.
Bardaklarımız kimi bir yandan işte biz <laughs> biz daha yeni içiyoruz, bir yandan da kaynıyor çayımız. Biz yeni vakit bulduk. Bulaşıkları birden yıkayıverdik. Annemin de her yaka yerleşecek kaldı. Açık olduğunu göre ettik acınadık. Gel annem yarın yerleştirsin akşam açık.
Ya bir kazası kurbanı bitirdik ya.
Çok şükür kurbanı bitirdik.
Allah bir hay cümlemizi yedirme nasip eylesin.
Oğlum İbrahim hangi değil mi?
Ne oluyor bakalım Rümeysa?
Hatice eziyet ediyor orada. Hatice diyorum, saçını çekiyorum insanın.
Ne?
Nerede alan?
Mehmet.
Merhaba.
<laughs> Yemin açık Mehmet çekivedi. Nursevim dur dur be.
Yoruldum içmeyeceğim.
Biz daha çok yorulduk.
Yürü git.
<laughs> Vallahi sen
Fotoğraf çekiyor.
Yoruldular, yoruldular.
yine bir şey, sen yine bir şehre kaçtın biz.
Video çekiyor.
Ee, kurbanı kim yüzdü? Sen mi yüzdün? Kurbanın karnını sen mi çıkardın?
Adem, Ahmet sen mi koydun geldin oğlum?
Vallahi.
Ee, Allah.
Kaç kişi gitti Ahmet gel?
Hı hı.
İki arkadaş.
Tatlı mı?
Ee, iyi, Adem kurbanı yüz, kes, karnını çıkar.
Çömbüsü.
Ondan sonra gel burada etleri sıyır. Ondan sonra biz yorulduk.
Ya yorulduk.
Yoruldular, yoruldular.
E, yorulmayacağım gal oğlum.
Kızlar
Vay.
Bir şey diyorum ona.
yoruldu, gelinler yoruldu.
Ben diyorum sen dün o kadar yorulmadın diyor. Sen.
Allah razı olsun. Elinizi kolunuzu sağlık.
Allah'ım çoluğumuzla çocuğumuzla yedirmen nasip eylesin.
Sizin sayenizde biz de kurban sahibi oluyoruz.
Amin.
Allah'ıma şükürler olsun.
Ne
Bu telaş.
Belasız kazasız.
yapalım?
Telaşlar tatlı telaşlar.
Evet.
Allah.
Gel bakalım bir akşam olsun.
Ne olursun abi. İnsan bir gün önce gayrı yarın akşam olsa diye. Şimdi de basak bir yerleşsek diyoruz.
Hmm. O kolay gal, yerleşmek kolay.
Ne ya?
Hemen poşetle poşetle
Şey poşetlere mi koyuyorsun? Şişli poşetlere.
Ha, normal çerez poşeti aldık geçen.
Oğlum hadi kakamı da gel ha. Bak annen gibi çizdim ya.